Ya bunun neresi şelale ya? Tamam buna fışkiye dersin, tamam bir şey, duşluk da dersin buna. Benim umurumda değil kardeş. Dünyanın en büyük şirketi olsun, ben burada duş alırım ya. Almadığımız tek şey şu kaydırak kaldı lan. Süper la buradan. Aman Allah'ım kayıyorum lan oğlum ya. Ben bir hani may the force be with you'ydu lan. Işın kılıcım var benim, yaptığım hareketlere bak. Oğlum şu düştüğüm duruma bak ya. Star Wars. Nasıl ben bir Jedi olacağım ya? Bu ne böyle ya? Peki bir çılgınlık yapıp skuterla kaymaya çalışsam. Vallahi kay... Scooter ayağımdan çıktı, ben de top havuzuna doğru gol oldum. Kafama doğru scooter da geldi çarptı lan. Koskoca Google'da top oynuyoruz lan. Oğlum senin kalen nerede? Bırak şu top. Sana gol atacağım eğer topa vurabilirsem. Aa vurdum. Gel paslaşalım gel. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Google Factory Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda kendi Google fabrikamızı kurmaya çalışacağız. Google fabrikası mı? Google fabrikası Google mi dedim lan? Google fabrikasında ne üretiliyor ki? Elde tutulur bir şey üretiliyor mu? Bu bir yazılım şirketi değil. Oğlum yazılım şirketi de bu ne lan? Kendi Google şirketimizi de kuruyoruz diyebiliriz. Başlığa hangisini koyarım yine bilemiyorum. Benim o anki ruh halime bağlı ya. Bu arada ben neden Google'ı baştan kuruyorum ki? Burada kurulmuşu var. Bu bölümde ben kurmayacağım. Şu arkadaşı izleyelim bakalım nasıl... Şaka yapıyorum. Biz de kuralım bari. Kaç tane etrafta bir sürü Google olacak. Benimki Google olmasın, Google olsun, tamam mı? Tycoon'ımıza geçmeden önce şu ağacın türü... E, hayır, günün sorusu var sırada. Eğer sizi Google'ın başına geçirselerdi, yani Google sizin olsaydı siz Google'la ne yapardınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Vallahi aklınıza ne geliyor? Bu arada bu kaybolmuş. Google'a gitmiş la. Aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz. Yaratıcı yorumlarda bekliyorum. Gidem de ben Tycoon'ı on dolar ne lan? Google on dolarla kurulmuş arkadaşlar. Buradan bunu bir dakika lan. Ne oldu? Param iki gösteriyor. on dolardı buradaki. Ne oluyor? <laughs> Para da gelmiyor. on doları da vermiyorlar lan. He, benim kendime ait bir yerim yokmuş ki oğlum. Yeni aldım burayı. Ula komedi ya. Alayım mı? Heh, o al aldım. Tamam, paramızı aldık ya, on keşimiz oldu, güzel. Şimdi burada Google Play taşıyıcısı varmış. Kardeş sadece Google Play taşımayın, beni de taşıyın ya. Sabahları sürünerek kalkıyorum, lütfen beni taşıyın biraz da ya. Şimdi buraya gel, çalışmaya başla diyor, diyor sıfır. O ne lan oradaki? Anam Android var la bunun içinde. Android'i buraya hapsetmişler, hemen kurtarmamız gerekiyor. Ama Android halinden mutlu gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu bize ne yapıyormuş? Artı beş daha fazla coin kazandırıyor herhalde. Android dropper gördüğünüz gibi buradan Android yuvarlıyorlar. La Android'leri yatırıp yatırıp yuvarlıyorlar la. <laughs> La beni de yatırıp ya. Hayır hayır, beni yatırmayın. E bu böyle çok az para verecek lan. Bu saatten ne oldu? Ben puan kazanıp duruyorum. Bu puanları harcayamıyor muyum? Promosyon kodu falan yok mu? yüz dolara ikinci Android dropper'ımızı koyduk. Bu da buraya hapsolmuş durumda. Ama gerçekten ikisi de çok mutlu. Bu da on tane coin kazandırıyor. Bize altın kazandırıyor. Dropper'larımız Android'den gerçekten güzel bir düşünce olmuş. Android'i de biliyorsunuzdur, Google'ın işletim sistemi. Size bu oyunda bolca bir teknik bilgi vereceğim. Bunlar da genel kültür. <laughs> Yalnız çok hızlı para kazanamıyoruz. Buradan obilere, yani kaçışlara teleport ol diyor. Bu ne lan böyle?
Nereye geldim lan ben? Anam çöle geldim oğlum. Çölde ne işim var benim? Şimdi diyor ki burada birinci parkur ve ikinci parkur var. Bunlar ne lan böyle? Ulan ben buraya geçemem ki. Normal bir parkur oyununda bile beş yüz kere yanan bir insan olarak. Tamam gördüm, bin para verecek bize. Eğer o parkuru bitirirsem. Tamam, ben bir daha gitmek istiyorum. Çünkü param yok oğlum. Bir dakika, ikinci parkuru deneyelim. Bunu en azından geçebileceğime inanıyorum. Bunu da geçerim lan herhalde. Bunu geçemezsem söverim kendime. Hadi o biraz zor da bir sürü atlayacak yer var çünkü. Ama bunu geçerim ya. Geçerim geçerim, tamam bakalım. Bunun ödülü bize ne olacak onu merak ediyorum. bin altın veriyordu orası. Ananı avradını. <laughs> En sonunda da yanılır mıymış ya? Neyse burayı da geçtik, ne veriyor? Oha, iki bin altın veriyor lan. Harika gerçekten al. Bunun ödülü ölüm müydü lan? <laughs> Ödülü resmen ölümdü ya. Bu arada üç bine yakın paramız oldu. Harika lan. iki bin altın verdiler bize. Bence güzel oldu. Ya bu sefer de altın demeye başladım. iki bin dolar. Bu saatten sonra dolar diyeceğim. Google ya zengin ya altında çalışıyor zannettim. Üçüncü dropper'ımızı da koyabiliyoruz. Android dropper yine. Koltuk ve lamba alalım. Dropper'lardan sonra koltuk ve lamba ne alakalı? Burada oturup e, dropper'larınızı seyredip niye böyle bir şey yapsın lan insanlar? Koltuk ve lamba en sevdiğim. Çok ben bunlara oturmaya Otura, oturabilsem bir de burada oturup dropperlarınızın nasıl çalıştığını izleyebiliyorsunuz. Dünyanın en güzel şeyi, bin doları da burada geçit, e, güvenlik geçidi aldım. Yani bu demek oluyor ki buraya böyle atlayıp girmeyin, çıkmayın, buraya yaklaşmayın demek istiyorlar ama Android dropperlarımız bitti galiba. Burada ise Chrome dropperlarımız var. Chrome dropper'ımızı da koyalım. Gördüğünüz gibi Google'ın web tarayıcısı Google Chrome. Bunu da biliyorsunuz. Hatta bu oyuna girerken nereden girdim? Tabii ki Firefox. Şaka şaka, Internet Explorer. Tamam lan tamam, Google Chrome'dan girdim işte. Evet, bunu da burada üretiyoruz. O da buradan buraya doğru gidiyor. İkinci Chrome dropper'ımızı aldık. O da e, buradan Chrome dropper da e, web tarayıcı e, her neyse aynı şeyi üretiyor işte. Yalnız burada farklı bir şey var. Chromebook yazıyor. Bu Chromebook Google'ın laptopu muydu lan? Bak aynen öyle la. Bu Chromebook'larla sadece Chrome'a <laughs> girebiliyorsunuz. Harbi bunun başka bir amacı var mı lan? Ben her şeyden Chrome'a girebilirim oğlum. Çöp kutusundan bile Chrome'a girebilirim. Bunun için Chrome laptopu falan almaya gerek yok yani. Değişik kafalar gerçekten ama iyi para kazanmaya başladık. Ben burayı bitireceğim lan. Kimse bana burayı bitiremedi diyemez oğlum. Çünkü var ya ben burayı bitiririm. Çünkü ben var ya neyim lan ben, at kafasıyım. At kafası gelecek yine parkurları bitirmeye. Çok az kaldı bu arada, yanarsam öyle bir söverim ki anlatamam. Ama ben ama geçtim. Ne oldu? Bin para için ben bunu yaptım. Bin dolar için kendimi öldürtüyorum. Burada iki bin dolar veriyorlar. Ben iki bin dolara kendimi öldürtmek istiyorum. Ve burada Google Drive yazıyor. Yani Google'ın depolama sistemi, bunu da biliyorsunuzdur. Bunun güçlendiricisi varmış. Yani upgrader, geliştirici yerine geçiyor. Büyük ihtimal. bin iki yüz dolara ben bunu alayım. Gördüğünüz gibi Google Drive e, neyleri, toz bulutu mu ne oluyor lan? Nasıl animasyonları var bu Tycoon'un ya? Google Drive sembolü böyle yukarı doğru, arşa doğru çıkıyor. Bana para getirsin, benim için sıkıntı yok. Beşincisini de alalım. Ben bunun birincisini almadım ki beşincisini alıyorum. Ne saçmalık ya. dört ile beşi aldım. biri şimdi aldım. ikiyi de şimdi alıyorum. Üçüncü Google Drive güçlendiricimizi de aldık. Bunlar da bitti. Oo, burada altıncı da var. Altıncıyı da aldım. Tamam.
Dropper'larımız bitti mi? Bu kadar mı lan? Aynen öyle, başka dropper'ımız kalmadı. Ama her an ortaya çıkabilir tabii ki. Ben yine dropper tycoon'ı yapıyorum herhalde. Bunlar etrafına çevirmiş, Google mogle yazdırmış. Bende Google'nin Z'si yok. Ama biz de yapacağız umarım. Burada Newsstand varmış. Yani bu gazete uygulaması mıydı lan? Aynen, Google Play'in dijital gazete uygulaması ve conveyor diyor. Bunun taşıyıcısını koyacağız. He anladım. Buraya uzatıp buraya yine koyacağız değil mi lan dropper? Aynen öyle ama bu seferki dropperlarımız Google Earth Dropper, yani Google Dünya Dropper'ı. Bu yazılımı da bilirsiniz. Hani uydudan böyle dünyanın her tarafına bakabiliyoruz ya. Hani sokaklarda falan geziyoruz, böyle insanların tiplerine falan bakıyoruz. Değişik olaylar, değişik şeyler var. He o uygulama işte. Onun dropper'ını alacağız. Ama burada iki diyor. Bunun birincisi nerede lan? Şu Chromebook laptop dropper'ından bir tane daha koydum. Google Earth'ten de bir tane daha alamıyor muyum? Param yok. Beni Google'ın başına geçirmeyin. Param yok benim lan. Chrome fabrikası tabelası alacakmışız. Neden? Chrome'un kendine ait bir fabrik... Hiçbir şey gözükmüyor lan. Çok parlak oğlum, bir şey okuyamıyorum, göremiyorum ya. Çok gereksiz şeyler var ya. Kırmızı tuğla zemin. En sevdiğim ya. Dropper bölgesini böyle işaretledi bu şekilde. Işık koyalım beş yüz dolara. Tamam, nere... Bu ışıklar nereye bağlı? Bu ışıklar bana mı bağlı? Tövbe estağfurullah ya. Halı koyalım tabii, iki yüz dolara halısız olur mu ya? dört yüz altmış dolara yol direkleri alıyoruz. Bu direklerle ben ne yapacağım? Yol direği nedir ya? Neyse, hafiften ışık veriyor onlar da. Şuradaki dropper'ımızı alalım ya. Param var mı benim? İkinci Google Earth dropper'ımızı da koyduk. Süper. Bunda da gördüğünüz gibi dünya avucumuzun altında. Hayır, dünya ayaklarımızın altında <laughs> deniyordu. Avucumuzun altında ne lan? Çalışın lan dropper'lar. Tamam, başka, Allah kahretsin, başka dropper da var. He, bu dropper değil, Google Drive en güçlendiricisi bu. Tamam, bunu da koydum. Başka da şu an artık dropper gözükmüyor. Duvar dekorları alacağım ama duvarım yok ki benim. elli dolara fabrikamızın temelini aldık. Evet, ee... Hmm, nereye koydunuz? Hayır, yaparken bana da söyleyin de işletme sahibi olarak. Ben de nereye ne yapıyorsunuz öğreneyim yahu. Google yazılı dekoratif bir afiş koyacağız. Çok ucuza kaçmışız gerçekten. Bu ne böyle ya? Sonunda buradan on beş bin dolara duvarlarımızı koyabiliyoruz. Bana en lazım olan şey de buydu. Evet, çok güzel oldu. Tamam, bir anda değişti lan. Google tabelası hiçbir şey yazmıyor mu? Bende yazmıyor. Ben Google değilim o zaman. Benim şu an ne olacağım belli değil. Etrafta bir milyon tane şey açıldı ya. Hangi birisinden ba- halıdan başlıyorum lan. bin iki yüz dolara halı koydum. Kırmızı koltuk mu? Oğlum çok mu önemli bu? Oturuyoruzdur kesin buna. Koltuk oturmak içindir ama ben... Eh tamam, oturdum. Yeşil koltuk mu? Lan oğlum neden lan? Beyaz koltuk mu? Lan bu Google'ın şey, Google'ın renkleri mi? Bu Chrome'un renkleri falan. Kum yeşili koltuk mu? Oğlum kumun yeşili mi olur lan? Mavi koltuk da koyalım, olmazsa olmaz. Tabii ki orange koltuk da istiyorum, turuncu koltuk. Hatta mor koltuksuz olur mu ya? Siyah koltuksuz hiç olmaz ama şimdi neymiş? Yellow sarı koltuksuz da olmaz. Yani burasının amacı ne böyle? Toplantı yeri olsa bir uçtan bir uçtaki adam birbirini duymaz lan. Buraya da yirmi bin dolara Google'ın hologramını koyacağız. Yani lazer ışınlarıyla üç boyutlu görüntüsünü koyacağız. Gerçekten teknolojik olacak eminim, koydum. Gördüğünüz gibi Google tepe taklak sallanıyor. Tepe taklak. Hay ağzımın yayını ya. Buraya da oturup e, Oturup oturup he oturup bunu izleyebiliyorsunuz. Gerçekten harika, çok teknolojik ya. Kukuluz lan biz, kukuluz. Duvar dizaynı alalım böyle de, on numara oldu ya. Ya bunlar için çok para istemiyorum ben fit oluyorum ya bunları görünce. İçeriye bitki koyacağız üç yüz dolara. Aman Allah'ım, bu bitkiler hareket ediyor, oynuyor lan. Aman Allah'ım, bu bitkiler canlı. La bitkiler zaten canlı. Dışarıya da bitki koyalım en sevdiğimden. Duvara da mı bitki koyuyoruz? Nereye koydum duvara bitki? Saksılı maksılı bitkiler falan koyuyor. Sürekli bitki koydum ya. Dışarıya yine bitki koy... Ya oğlum neden ben bitki koyuyorum lan? Google bitki mi yetiştiriyor oğlum? Bu ne böyle ya? Duvara mavi bir şeyler çekeceğiz. Böyle dekor bunlar da ya. Full dekor ya. Göz boyamaya <laughs> çalışıyoruz. Buradaki duvar dekorumuzu da alalım abi. Duvar yok diye bunları almamıştım. Evet, kafasına göre dekoru koydu. Burada bir şey açıldı. Waterfall diyorlar. Şelale diyorlar. Anladık tamam. Google'ız da şelale ne alaka ya? Ama fontaine yazıyor. Fışkiye de olabilir. Ya bunun neresi şelale ya? Tamam buna fışkiye dersin, tamam bir şey, duşluk da dersin buna. Benim umurumda değil kardeş. Dünyanın en büyük şirketi olsun, ben burada duş alırım ya. Google'da böyle eğlenceli şeyler yok muydu ya çalışanlar için? Elektrikli scooter çizgileri falan diyor. Evet, e, elektrikli scooter nerede? Sadece çizgilerini aldık, ne alaka? Elektrikli scooter'la buraya girilmez şeysi koyduk. Tabela da değil bu, yere spreyle bir şey çizdik. Koridor duvarları alacakmışız. Evet, duvar tak... Duvar takınca değil. <laughs> Duvar koyunca gerçekten etraf çok değişmekte. Lobinin duvarlarını da koyalım. Bence duvar duvar koyalım sadece ya. Halı tabii ki dokuz yüz dolara halı ne olmasın. iki yüz dolara böyle puf armut koltuklar var ya. Onun beyazını koy. Ben bunları seviyorum ya. Ya ben eve de almak istiyorum bir tane. Oh ne kadar güzel rahat oldu. Popişim rahatladı ya. Bunlar gerçekten çok rahat PlayStation oynarken falan özellikle. Hadi Xbox'la diyeyim, reklam olmasın. <laughs> Bunun kırmızısını alacağız. Kırmızı armut koltuk. Çatıyı destekleyici bir şey koyacağız ama çatı yok, çatı. Kafaları güzel. Yeşil bir tane puf aldık. Peach bin falan diyor. E, peach şeftali miydi lan peach? Onun renginde falan aldık. Böyle renkli koltuklar varmış. Renkli sandalye ya da koltuk. Allah kahretsin. Ya bu renklerle kafayı bozmuşuz biz ya. Tamam, fazla koltuktan ziyan gelmez. Mor armut koltuğunu da alalım. Buraya da çiçeğimsi dekoratif Dekoratif, <laughs> dekoratif çiçekler aldık. Burada böyle çiçeklere sürtünüyorsunuz. Hiçbir amacı yok. Buraya da renkli koltuklar, sandalyeler alacağız. En sevdiğim şey. Ya bunları koymadan olmuyor. Lobiye Google sign'ı yani işareti koyacağız. Süper ama bu <laughs> renksiz lan. Oğlum çok tuhafsınız. Bunu renkli yapıp bunu renksiz yapmak nedir ya? Kahve masaları tabii ki kahve masalarısız olmaz. İçinde ne? Bu saksı mı bu? Bunun içinde yumurt, yumurta pişiriyorlar bunun içinde. Ortada kahve falan da yok. Tamam, burayı da koyduk. Lobi gibi bir şey burası. İlk katın pencerelerini koyduk lan. Evet, güzel oldu. Demek ki ikinci katımız da var. on bin dolara otomatik kapı alacağım. Aman Allah'ım. Bu beni görünce açıldı. Aman beni görünce açıldı. Google'daki teknolojiye bakar mısınız arkadaş? Görülünce açılıyor ya. Ben böyle bir şey gör... Aa, sıkışacaktım oğlum, ne oluyor ya? Girişe Google artık logosunu koyabiliriz. Bakalım, gördüğünüz gibi Google. Bu dropperların buraya yeni şeyler gelmiş, koyulacak. Ve para kazandığım yeri de böyle bir odanın içine almışlar. Koridor duvarlara koyalım tekrardan. Güzel, burası kapandı işte ise. Krom fabrikası tabelasını da koyalım. Nereye koyduk? Evet, buraya koyduk. Yapımcıya ait bir tane pano koyacakmışız. Koyalım. Bu ne lan?
Bakıyoruz bu oyunun yapımcısı e, Salih'miş. Diğerini koysam mı lan, iki bin dolar istiyor bunlar için. Niye koyuyorum ki ya? Ya bana ne sizden oğlum, ben koskoca Google'ım. Buraya da tabii ki çiçek koyalım, olmazsa olmaz. Ula çiçeklerden paramı göremiyorum. Heh gördüm, tamam. Buraya da collection room yani toplama odası tabelası yani işareti koyacakmışız, koyduk. Neyi toplama odası? Vergileri tabii ki, hemen toplayalım vergileri. Buranın içine de bir şey yapabiliyoruz. Dekoratif ışıklar var diyor. Almak istiyorum. Oo, çok hoş. Tabii ki penceresiz olmaz. Başka bir şey var mı koyulacak, yok mu? Var, duvarlara geliştir diyor. yüz elli. Yine bir şeyler açıldı ya. Sarı duvar şeridi koy diyor bana. Koyalım bakalım sarı. Aa, güzel oluyormuş la. Evet bundan da yaptıracağım lan. Beyazından koyduk. Tabii ki renkli renkli yeşilinden, mavisinden, e, siyahından, morundan ve başka e, kırmızısından koydum mu tamam. E, güzelleşti, daha güzel oldu. Bir şey koyuyoruz, onun sonra gökkuşağındaki tüm renklerini koyuyoruz. Güzel para kazanıyoruz lan bu arada. Çok da para beklememe gerek kalmadı bu Tycoon'da. Yürü yürü korktum lan, bir dakika. Duşumuzu aldık, şimdi burada danışma masası koyacağız. Koyalım bir tane danışma masası, süper. Danışma masasında ne eksik? Bir tane laptop, bilgisayar ve oturacak bir koltuk ya da sandalye eksik. Onu da koyalım. Google'da olsanız Windows kullanıyorsunuz gördüğünüz gibi.